Nerede kalmıştık? Dördüncü sezonda. Merkez Bankası'nı normalde iki sezonda soyardık. Ama Netflix uzatın dedi. E tuttu nasıl olsa uzatmazsak ayıp. Bu yüzden bu da planımın bir parçası olacak.
Ne yapıyorsunuz oğlum? YouTube'dan ameliyat mı yapılır amına koyayım?
Biliyorum mantıksız ama endişelenme Mardin.
Bak ölürsem sizi sikerim ha.
Çorum başka yolu yok mu? Kur'an okutabiliriz bir yandan, bilmiyorum.
Oldu olacak, Nihat Hatipoğlu'na da çağıralım amına koyayım.
İstanbul daha iyi bir fikrin varsa söyle, biz de bilelim anasını satayım. Efendi gibi Kur'an okutalım diyorum. Dinsiz köpekliğin lüzumu yok. Eğer o silahı indirmezsen idareyi komple ele alırım. Beni anlıyor musun gerizekalı?
Canım dizide saçmalık istemiyorum. Ne oluyor la? Netflix'e rağmen.
Ya ne yapıyorsunuz? Rize silah indir. Hani kalkmayan s**kin gibi mi? <laughs> İndir dedim.
<laughs> Mis gibi iki sezon yaptık. Netflix'e sattıktan sonra gelişen senaryoya bakar mısınız Allah aşkına? Burada resmen FETÖ'cülük var yani. Burada ölüyorum oğlum. Biz ne hallere düştük ya. Ne olur Antenna üç kanalla geri dönelim la.
Profesör iyi geceler. Soygunun başına ben geçmek istiyorum.
Rize aslında şu anda bunu konuş...
Hayır, ben geçmek istiyorum. Çorum'dan neyim eksik söyler misin? Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, uzun bir aradan sonra sizlerle tekrar birlikte olmanın vermiş olduğu mutluluk paha biçilemez. Peki hangi mutlulukla tekrar geri döndüm efendim? Size Survival, hayatta kalma oyunu tanıtımıyla geldim. Evet, sponsorlu içeriğime hoş geldin. Free Fire'ı bilenleriniz biliyor, bilmeyenleriniz için de size bunu tanıtmaktan onur şeref duyuyorum efendim. Free Fire demin de söylediğim gibi bir hayatta kalma oyunu. Ve şimdi sizlere Free Fire'la La Casa de Papel işbirliğini duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Free Fire öncelikle her telefonda çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Free Fire son dönemde oldukça popüler olan Battle Royale türünün en çok oynanan oyunlarından bir tanesi. elli kişi komple bir adaya atlayıp hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu temel oyun modu dışında dörde dört, Clash Squad gibi birçok farklı modları ve bir ton içerikleri var. Clash Squad kaç tane modu var? beş. Şaka, bir ton içeriği var. Kısacası Free Fire herkesin seveceği, çok keyif alacağı bir Battle Royale deneyimi sunuyor. Peki Free Fire La Casa de Papel işbirliği hangi süreyi kapsıyor? Free Fire ve La Casa de Papel işbirliği arkadaşlar altı yirmi iki Eylül arası olacak. Mesela para basma makinesi adlı bir etkinliği var. Bu makinenin hızını arttırarak daha fazla para basmasını sağlayabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla sizin aldığınız ödüller de artıyor. Şimdi bu makinenin hızını arttırmak için üç metot var. Günlük görevleri tamamlamak, token kullanarak hız arttırmak Bir de arkadaşlarınızı yardıma çağırmak. Makineyle para basıp her kilometre taşını tamamladığınızda ödüllerinizi de alabiliyorsunuz. Yüzlerce kıyafet, pet ve silah kostümü mevcut. Yani kreasyon konusunda seçeneğiniz oldukça fazla. Son olarak kankalar yorumlara hashtag Free Fire La Casa de Papel yazanlar arasından yirmi kişiye hediye kodu var. Ne var? Hediye kodu var. Kaç kişiye? yirmi kişiye. yirmi kişiye ne var? Hediye kodu var. Hediye kodu yirmi kişiye. Evet. Bence bilinçaltınıza yirmi kişiye hediye kodu verildiğini işledim. Devam.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Peşimdeler, peşimdeler. Nereye saklanayım? Şuraya atlarsam saklanacak yer bulurum sanki. Ananı. Velettalin. Kırmızı beni çok tahrik eder. Canım bu açık. Mal mısın, üstümdeki kırmızı değil lan. Ben renk körüyüm. Kaçtım, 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 kaçtım. Alo. Merzifon, Azerbaycan planına geçiyoruz.
Tamamdır. Profesör ne haber ya? Görüşemiyoruz epeydir. Nasıl gidiyor planlar planlar?
Sevgilimi sen mi öldürdün?
Siz fuck buddy değil miydiniz be? Ne ara manitan oldu o kadın?
Size öyle bir şey yapacağım ki ama şimdi söylemeyeceğim.
Dur tahmin edeyim. Planının bir parçası mı yoksa?
Azerbaycan planı işe yarayacak.
Ne ki o plan?
Anlatırım ama çıplak yatakta soygun planı anlattığım için izleyenler daşak geçebilir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere hayati öneme sahip ameliyat nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sonuçta her like bir amin. Neşter.
Önce çizeyim la dur.
Eyvallah.
Ne diyorsun lan?
Sonuçta baktığınız çocuk benim dölümden yani.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Yemin ediyorum var ya seni öyle bir döverim ki çukurda niye oynamıyorum dersin.
Arturo ne diyorsun sen? Ben bir şey demedim ki. Tuvalette gelip benim pipimi avuçladı, dayadın falan dedim.
Dayadın ha? Amına kodumun oğlu.
Ya ne yapıyorsun Şebin?
Ne ne yapıyorsun?
Dayadı diye adama vurulur mu ya?
Doğru sikmesi lazımdı, erken vurdum. Pardon, kalk la kalk.
İyiyim ben iyiyim. Bir şeyim yok. Bu arada sadece dayamadım biliyor musun?
Ne yaptın?
Bu gönderiyi R T'leyip beni takip edene iPhone X vereceksin deyince tahrik oldum. Dayanamadım, avuçladım.
Avuçladın mı? Neyi avuçladın?
Sandığın yerimi değil.
Sanmadığım yerlerinde seksi ama.
Aklım karıştı, üzgün görünüyordu, azıcık sokul dedim. Onun bir suçu yok, ben avuçladım.
Doğru mu kız? O mu avuçladı, sen mi dayadın, ben mi siktim anlat.
Rehineye düzgün davranmalıyız.
Rehineni sikerim. Muna kodumun çocuğu katlanarak karıma daya ya rak götünü.
Ben Şebin dur. Arkadaşlar hazır akciğere girmişken apandisi de alın, puanınız yükselsin. Şimdi ciğerimizi keserek çıkartıyoruz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey...
La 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 la.
Ne oluyor Antalya? Komşu internetin şifresini değiştirdi.
Nasıl ya? Aga be.
Oğlum niye rehine dövüyorsun? Manyak mısın?
Sana ne lan benim olayımdan? Ben sana niye Rize'yi terk ettin, ne güzel seksiyordunuz falan diyor muyum?
Ne diyorsun lan sen?
Rize'yi niye terk ettin? Rize gibi hatunu niye bıraktın? Bana bir söyle hadi. Ben söyleyeyim. Oğlum Rize Maserati ve sen Maserati'yi bıraktın.
Ama çok yakıyordu.
Tüp taktırsaydın. Benim eniştenin organize sanayide bir dükkanı vardı. Bana söyleseydin götürürdüm. Orada onu sike sike rodaj yaptırırlardı.
Rodaj mı? Ladies and gentlemen'ın bilin bakalım ne oldu? Ekibin başına Rize kaşarı geçti. Dolayısıyla baba kaçar. Çorum nereye gidiyorsun ya? Daha altın eritecektik. Lan sikik! Benim iktidarıma darbe yaptın FETÖ'cü! FETÖ'cü vatan haini! Şuradan Merkez Bankası soyuyoruz. Bence saçmalamayı bırak Çorum. Normalde kalırdım ama diziyi Netflix'e sattınız. Bu yüzden tercihimi bölümü uzatmaktan yana kullanıyorum. Tutuklusun. Ya sen Antalya'yla ne konuştun Allah sen?
Ne demişim?
Daha ne diyeceksin? Rize'ye Maserati demişsin.
Bak Monikacığım, Maserati pahalıdır. Dolayısıyla herkes alamaz. Ama sense benim için fiyat altı yüzsün. Herkes alabilir.
Ne? Nasıl yani?
Ee, yani aslında güzelsin de.
Ya sen bana Pendik Spor diyorsun. Rize benden daha mı iyi yani?
Ya Merkez Bankası soyuyoruz. Sen kafayı mı yedin? Konumuz bu mu şu an? Burada altın eritiyor. Sırası mı şimdi?
Ayrılıyoruz.
Oğlum Şebin Karahisar bak. Bir kadına Maserati diyorsan manitana F on altı falan demen lazım. Fiyat altı yüz ne la? Rize. Çorum seni FETÖ'cü ilan etmiş.
Alakası yok. Kendisi ibne olduğu için herkese bok atıyor top.
Bak beni iyi dinle. Hemen idareyi ona ver yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın? Çöllerden doğru acaba? Planımın parçası değil ama bu. Tamam çözeceğiz, dur sen.
Şş, güvenlik. Sen acayip savaşlar geçirmiş eski asker ve Merkez Bankası güvenlik şefi olsan bile sana bir taktik vereceğim ve kurtulacaksın. Ne diyorsun? Neymiş o taktik? Baş parmağını yerinden çıkart. Böylece kelepçeden kurtulabilirsin. Nasıl fikir ama? Hiç bilmiyordun değil mi? Şimdi bizim için muhbirlik yapacaksın ve içeriden bilgi vereceksin.
Ben şerefli bir polisim ve hepinizi tutuklatacağıma emin olabilirsiniz.
Peki şimdi?
Tam ne bilgisi lazımdı size hocam, götümü sikin. Ne oldu lan kafana?
Albayım profesör niye benim evime gelsin? Saçmalıyorsunuz, dolaba çarptım. Ne oldu lan?
Antalya ile benim hatun çıplak ayak oturuyorlardı.
Yani?
Kesin pompiş döndü aralarında.
Mal mısın lan? Sen sikişirken donunu mu çıkarıyorsun çoraplarını mı?
Ya ben de diyorum niye çorapları çıkarınca olmuyor?
Parmağı diyorum böyle şak diye yerinden çıkarıp kelepçeden kurtulabilirsin. Anladık oğlum tamam. Parmağı yavaşça böyle şey yapacaksın. Anladın mı? Böyle yavaşça böyle. Asker olmuşsun ama hiç böyle bilgiler yok.
Ne bakıyorsun kız?
Ben Maserati miymişim?
Hay amına koyayım, herkes de duymuş arkadaş ya.
Sıkıntı yok ya. Bir tur binmek ister misin bana?
Kızım seni bir s**kerim. Gaz pedalını eline veririm. Dersin ki üç sezon Antalya beni el arabası gibi kullanmış. Profesör?
Sizin bir araçta sim kart buldular, onu araştırıyorlar.
Hay sikeyim.
Bir de kontürlüymüş. Öncesinde o kadar darphane falan soydunuz.
Niye kontürlü hatalı?
Sen şimdi git Batman'a benim saati göster. Profesör yanında de.
Başka bir şey demeyeyim mi?
Deme, sadece bunu de.
Kendime bir isim bulup öyle söylesem.
Bul amına kodumun popüleristi, saati göster de ne sik yersen ye.
Kaçma lan. Kıpraşma.
Sana silahla bana sık. Gel bir de Rize'ye sık.
Herkes de biliyor.
Ben şimdi gidiyorum.
Bak ateş ederim, kıpraşma.
Ateş edemezsin.
Çünkü önümüzdeki beş bölüm beni yakalamaya çalışacaksınız. Sonra sezon bitecek. Hadi gittim ben. Herkes ayağa kalksın hadi.
Oğlum sıçtınız Şebin Karahisar. O kaçan eski asker hepinizi öldürecek.
Bir şey mi dedin kardeşim?
Artık ayaklanma başladı. Bizi katiyen durduramazsınız. Bizi durduramazlar.
Ya geçer misin yerine?
Artık geçmiyoruz. Bundan böyle her yer Merkez Bankası, her yer direniş. Hep beraber gençler haydi. Her yer Merkez Bankası, her yer direniş. Her yer Merkez Bankası, her yer direniş.
Her yer Merkez Bankası, her yer direniş. Bizi sikecekler. Şebin sikecek bizi, ben söyleyeyim de beyler yani şimdi böyle bağır.
Her yer Merkez Bankası, her yer direniş.
Susun! Kodumun direnişçileri.
Nasılsınız hanımefendi?
İyiyim, çok iyiyim Arturo, sağ ol.
Daha iyi olmak ister misin?
Nasıl olacağım?
Profesör dört gözle aramanızı bekliyorduk.
Biliyorum.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü planımın bir parçası. Sizden bir isteğim var. İçeriye on tepsi Adana kebap ve yirmi tane de acılı şalgam gönderin. Gandiya'yı buldunuz mu?
Arıyoruz profesör.
İyi, alt katlara bak. Kameralar gitti Rize.
Kabloları kesmiş.
Planımın parçası değil.
Burada yok. Nerede bu adam? Bence sen işkence görmedin. Duygu sömürüsü yapıyorsun sanki. Ali biçim akraban mı? Allah korusun. Bence akrabasınız. Çünkü bu sezon her şeyi duygusallaştırıyorsun. Akrabam olsa sence Merkez Bankası'nı mı soyarım kızım? Bir YouTube kanalı açar, bir ayda bir milyon abone olur ama hiç trendlere giremem. Ne Ali'si ne biçimi ya? Haklısın, özür dilerim.
Müdürüm saygılar, ben kaçtım, sığınakta takılıyorum.
İyi güzel.
Burada bir sürü itemim var, kuşanıp çıkıyorum ben.
Beni bağlamaz.
Rize göte geldik, adam size dalacak, toplu gezin, tek tek gezmeyin, her an her yerde olabilir. Bak bu planımın parçası da değil, alayınız.
Ah!
Ses deneme. Efendim ben Deniz Gandiya, otuz beş yaşındayım ve eski askerim. Rehineler rahat olsun, Free Fire'da bayağı winim var.
Dikkat edin arkadaşlar, çok silahı var.
Duyduğunuz gibi Rize bende ama telaş yapmayın, bu sezon tek olayı sevişelim mi falan diyor. Çorum Merkez Bankası'nı soyuyoruz, farkında mısın? Bim, Migros, kardeşler kuyumculuk değil, Merkez Bankası.
Evet farkındayım.
Neyin farkındasın amına?
Tamam Mardin tamam.
Çorum sen aklı başında adamsın, niye böyle bir şey yapıyorsun oğlum? Niye arkadaşlarını satıyorsun? Ama benim isteklerim hiç olmuyor. Bunlar kafalarına göre hareket ediyorlar profesörüm.
Kolay gelsin kaynakçılarım.
Sağ ol Mardin, çok korkuyoruz şu an.
Korkuyorsunuz e? Şu dizide acaba bir kişi de Merkez Bankası soyduğumuzun farkında mıdır? Millet deli dana gibi yukarıda Gandiya ibnesini arıyor. Buraya kaç giriş var? Tek. Adam buradan gelince zaten ölecek, neyin korkusu be? Şimdi işinizin başına dönün, altını eritin, adamı delirtmeyin. Nasıl konuştum ama?
Hı hı. Ben çok kötü işkenceler çektim Şebin Karahisar. Senin manita hep bana destek oldu. Benim yanımda yattı falan. Lan benim manitayı çaktın bir de bana mı söylüyorsun? Çakmadım la, uyuduk. Zoruma giden ne biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Şu tipler Rize'ye çaktın.
Ananı sikeyim bomba. Ne yapacağız?
Çok mantıklı bir şey yapacağız. Miğferi ve can yeleğini üstüne koy. O zaman bize bir şey olmaz. Yat üstüne yat.
Mal mısın amına koyayım? El bombası lan bu, aman neyse ya.
Oğlum Netflix'te yayınlanıyoruz. Bir şey olmaz.
Aa, ananı satayım.
Ay bomba patladı. Ne oluyor ya?
Alo Şebin, Antalya ne oluyor lan? Aç şu kapıyı aç. Ölmedik mi? Senaristinizi siki. Dizi Kurtlar Vadisi'ne döndü.
Hayır. Çukur.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Sıkın sıkın lan.
Kafasına ateş etmeyin. Daha iki üç bölüm var sezon finaline. Bir taraf ateş ederken öteki taraf beklesin.
Ne? Şarjör değiştirmiyoruz ama.
Senariste sor amına koyayım.
Ölmüyor zaten, hile yazmış ibne.
Nereye gitti?
Havalandırma.
Ne oluyor la?
Şimdi sıçtın Mardin.
Anasını satıyor. Çekici nereden buldu amına koyayım ya?
Hakikaten ya. Nerede? Sizlere... Uzaklaşın sıkarım ha.
Profesör?
Merzifon. Aklım başımda değil. Sizinle takıla takıla zekamda gerileme oldu. Bir şekilde geri getirmem lazım. Her şeyi flashback hatırlıyorum şu anda Merzifon. Boks yapmak zekamı geri getiriyor, inanır mısın? I know Kung Fu. Şimdi sakin olun, ben yavaşça gidiyorum. Aslında şu an sizi öldürebilirim ama dizi biter. Bakın şimdi ben gideceğim, arkamdan ateş edin ama sağa sola sıkın, bana denk gelmesin. İzleyen desin ki yok anasının amı. Kolsuz musunuz at sikleri diye size sövsünler. He unutmadan. Mardin. Bom çiki bom.
Lan! Sağa sola sıkın, sağa sola sıkın.
Adama vurmayın, adama vurmayın, şey yapmayın.
Ne oldu dışarıda?
Bir şey yok, arkamdan el bombası attılar. Amına koyayım, ben onları asansörde bomba attım, ben kadar yaralanmadılar lan. Tabii başroller ya. Bana bir ıhlamur. Profesör İbne'yi köşeye sıkıştırdık, Rize ile içeride. Tamam. Bu planımın bir parçası. Şimdi onu ele geçirmemiz lazım. Asla ölmemeli, anladınız mı? Tabii tabii, planını sikeyim, Mardin öldü. Esselam. <laughs> Çok heyecanlıyım şu an. Ben ödemiş.
Adım Antalya. Zaten geçen sezonlardan tanıyorsunuz. Beni yakaladıklarında önce gelinlik giydirdiler. Sonra yanıma Doktor Strange'i verdiler. Her kakamı yaptığımda Strange zamanı geri ileri aldı. Bokum sürekli götüme girip girip çıktı. Üç ay götümü hissedemedim. Doktor Strange'i niye karıştırdınız ya?
Marvel kitlesine de hitap edelim dedik.
Biz İspanyol dizisiyiz albay.
Onu Netflix'e satarken düşünecektiniz. Kapitalist sisteme laf sokuyorduk. Dizi tuttu diye slime videosu gibi uzatıyoruz amına koyayım. Arkadaşlar, ekip içeride. Bu yüzden benim manitayı polislerden kurtaracak olan sizlersiniz. Hazırsanız başlayalım. Biz de şehir ismi alak mı? Abartmayın. Sayın yandaş basın mensuplar demek isterdim ama İspanya'dayız. Antalya denen ibnenin söyledikleri yalan. Biz ona işkence falan yapmadık. Doktor Strange biliyorsunuz Marvel'da. Bizimle alakası yok yani. Şimdi hepinizin bu konuyla alakalı A Haber gibi dürüst, yalansız, zekice haberler yapmasını istiyorum. Saygılar.
Anlat.
Selamun aleyküm. Ben diziye bu sezon İstanbul olarak gireceği söylenilen Doktor Strange Osman. Bana dediler ki gel bak Türkiye'de de sevilen bir dizi bu. Türkler kendilerinden adam görmeyi sever dediler. İşte Antalya'yı işkence et falan ki ettim. Tabi Cezayir'de bir Türk olarak niye varım onu anlamış değil.
Albayın Doktor Strange Osman diye birini tanıyoruz mu? Video düştü, bayağı işkence ettik diyor.
Hmm. D C'nin oyunu bunlar.
E Sierra, Half-Life ne zaman çıkıyor?
Anlamadım.
Stret şey diyeceğim, sen bütün suçu üzerine al ama rahat ol yani, gerisi bizde, kurtaracağız biz seni.
İspanya halkı selamlar. Ekip arkadaşımız yani benim manita kanunsuz tutuluyor. Ona da çadırda işkence ediyorlar. Sevgilime sürekli bunu dinletiyorlarmış.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Görüşmek üzere. Evinde kal İspanya. Tünel ne alemde moruk. Esaretin bedeli. Anlaşıldı.
Profesör, bu ibneyi niye öldürmüyoruz biz?
Planımın bir parçası. Şimdi öldüremeyiz.
Planını sikeyim profesör. Adam Mardin'i öldürdü, anlamıyor musun ya? Bu sezon kimse beni gondiklemedi zaten. Bari biriyle sekseydim. Sekseydim. Seks seks, seks, seks.
Dur tamam dur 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 Sikeceğim dur ya. Albayım saygılar. Ben kurtuldum da buradan kaçacağım. Bir helikopter diyorum lazım bana, şifreli mesaj şu an söylediklerim anla artık.
Adamımız kaçıyor, helikopter yollayın.
O helikopter bizimki olacak. Biz nereden bulacağız askeri helikopteri ya? w w w nokta la casa helikopterim nokta com adresinden.
Arkadaşlar hazırlanın. Beyler bu sefer başaracağız. Gandiye'yi kurtaracağız. Hadi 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 hadi. O ne lan?
beş dakika sonra.
Profesör Batman bizimle.
Yaşasın planının parçası. Yaşasın planının parçası. Yaşasın planının parçası. Şimdi sıçtın Trek. Yayınlanırken Antena üçte dizi tuttu, sattık Netflix'e. Kapitalist sisteme sayıp söverken biz düştük en derine. Kapitalist sisteme sayıp söverken biz düştük en derine. Yayınlanırken Antena üçte dizi tuttu, sattık Netflix'e. Kapitalist sisteme sayıp söverken biz düştük en derine.
Kapitalist sisteme sayıp söverken biz düştük en derine. Tüm dünya bizi La Casa bildi. Çukuru hangi senaristimiz izledi, sıktı yedi kişi. Gandiya ölmedi, boku bokuna gitti Nairobi. Bizdeki hikaye aslında bitti de Netflix dedi devam ke. Netflix dedi haydi devam ke. La Casa tuttu tuttu her yerde. Netflix dedi ki haydi devam ke. Herkes soygun seviyor işte. Netflix dedi ki haydi devam ke. Herkes soygun seviyor işte.